Fıtıklara başka neler iyi geliyor?
Şimdi tabii ki bu yüzme çok herkesin yaptığı şey ama yüzme bir tedavi metodu değil. Sudaki hareketler hastalara çok iyi geliyor ama yüzme iyileştikten sonra yapılacak bir olay. Onun dışında işte pilatesti, işte ne bileyim bu spor salonlarında çalışmaydı. Bunlar da hep iyi olduktan sonra durumu korumak, bir daha fıtık olmamak için yapılacak şeyler. Burada bir yanlış bilinen şey var. Kesinlikle yüzme olsun, diğer egzersizler olsun, iyileştirme metodu değildir, tedavi değildir. Durumu korumak veya daha iyiye götürmek için yapılır. Mutlaka tedavi uygulanmak lazım. İşte nedir? Ya fizik tedavi yaptıracaksınız ya da işte bizim uyguladığımız o traksiyon, antaljik karyoprakti, mezoterapi gibi çok daha etkili metotları yaptıracaksınız. Onları yaptırdığınız zaman hasta çok daha çabuk iyileşiyor. Hem de tedaviye çok uzun zaman ayırmamış oluyor.